Evet, hepinize yepyeni bir güne selamlar arkadaşlar. Çok havadar, çok temiz, çok otun bol olduğu, yemyeşil, adeta cennetin cilvesinden bir yansımamış gibi. Hani diyor ya, dünya, dünyanın içindeki güzellikler cennetin küçük küçük, hani böyle hani e, şey yapar ya, şimşek çakar ya, böyle yana söner. Onun gibi bir cilvesiymiş gibi şey yapar. Şu anda Erzurum Palandöken dağlarındayım. E, tarihlerden iki Haziran iki bin yirmi iki günlerden Perşembe günü çıktım. Bugün yağmur yağdı. Yağmur yağdı. Yağmurdan sonra bak güneş çıktı. Hani geldim, işten geldikten sonra, hastaneden geldikten sonra yemeğimi yedim. Ondan sonra şeye çıktım. Üstümü değiştirdim ve böyle doğaya çıkmak istedim. Çünkü insan doğada huzur oluyor. Huzur buluyor, mutluluk oluyor. Yani arkadaş bu ayak, bu ayak şu toprağa değecek. Toprağa değmesi gerekir. Evet, şimdi bugün biz buraları ne yapacağız tabii? Şöyle bir yükseğe doğru çıkacağız. Tabii aynı zamanda burası böyle yokuş aldığı olduğu için, şöyle yokuş olduğu için çıkmak da biraz e, yani direkt çıkamazsın, biraz seni zorlayabiliyor, yorabiliyor. Ama şimdi şöyle göstereyim böyle. Yani toprakta, yani yerde öyle bir bitki çeşitliliği var ki. Baksanıza neredeyse yani bu ne demek oluyor? Toprak artık o kendini şey yapmış. Ee, yani hani kuraklığa karşı o şeyini artık, yani bundan sonra kuraklık olsa dahi e, kolay kolay şey yapmaz. E, yanmaz hani, bilen bilir. Çünkü e, ot kendi altını bile dondurmuş, doldurmuş. Doldurduğu için doldurduğu için yani bu saatten sonra kuraklık olsa dahi bu burayı etkilemez. Tabi biz yukarıya doğru gideceğiz. Bakın. Bilinçli insan çok önemlidir. Yani okumuş veya bu okuduklarını hayata geçiren insan bir başkadır. Yöneticilik çok çok önemlidir. İhanet etmemek çok önemlidir. Bunun bir örneği. Bakın ben bunun olumsuz örneklerine karşılaştığım için örnek veriyorum. Şu dağlar. Bakın şurada çam ağaçları var. Yani bunlar ekilmiş. Bunlar ekilerek bu hale gelmiş. Eğer bunlar ekilmeseydi ve ekilip Bizim oralar gibi insanlar sökmeseydi ya da sökseydi bugün bu duruma gelmezlerdi. Bakın ne kadar güzel. Giderek diğer tarafa, şu tarafta ağaçlandırma. Şu tarafta yine aynı şekilde ağaçlandırma sürüyor. Bu ne demek oluyor? Bilinç, bilinçlilik. İşte insanlar koruyor. Korumaya çalışıyor. Yöneticiler bunları denetliyor ve bunları organize ediyor. Bunları yani teşvik ediyor. Bu çok çok önemlidir. Bir yerin gelişmesi, güzelleşmesinin en önemli katkılarından bir tanesi budur. Sahibi yoksa bir yerin, hani affedersiniz orası yani yok olmuş demektir. Sahip çok önemlidir. Bilinç çok önemlidir. Sahip çıkmak çok çok önemlidir. Bakın şurada Erzurum var. Tabii güneş buradan bak, e, vurduğu için biraz şey yapmıyor. İsmi neydi? Güzel çıkmıyor. Ama mesela hani bak yöneticilerin şeyidir o. Şehir merkezi daha doğru geliyor. Böyle yüksek yerlere doğru geliyor. Bu aynı zamanda hem ovanın hem de iklimin değişmemesini, daha güzel bir iklimlerin yaşanmasına sebebiyet veriyor. Yani o yönden harbiden de Erzurum yöneticilerini, Erzurum halkını kutluyorum. Bakın dışarıdan gelen insanlar Erzurum'u biraz seviyor. Erzurum güzel bir yer. Erzurum esnafından biraz şikayet ediyorlar. O da çok normaldir. Çünkü Erzurum öğrencisiyle, memuruyla, polisiyle, askeriyle ve son zamanlardaki işte cezaevlerinin yükselmesiyle bile bilinen bir yer. O yönde esnaflar da yani diyebiliriz ki bunun üzerine geçim yapıyor. Hani bu açık bir şeydir. Çok güzel bir manzara. Aşırı derece çok güzel bir manzara. Şurada biraz mola vermek istiyorum. Aynı zamanda bakın geçen ki videomda şey gittim. Şu taraftaki Erzurum Palandöken dağlarına gittik böyle. Biraz gezdik. Güneş gözüme vuruyor. Orada keklik keklik topladık. Harbiden de. Bak ben o gün keklik topladıktan sonra hastanede işte benim iki çeşit çayım var. Yani <clears throat> biri misafirler için, biri kendim için. Kokulu sevdiğim için kokuluyu ben kendim içiyordum. Diğerlerini misafirlere falan veriyordum. Bakın. Bu bir e, kekliktir. Yaban kekliği, yaban keklik otu. Bugün bunu araştırdım, evet. Bunu araştırdım, bunların faydalarına, bunların e, hatta eski Yunan'da bu yaban kekliğiyle işte ağrı kesici niyetine veya bir yerde yaralama falan olduğunda bu tür işte iltihapların giderilmesi, ateşin söndür, ateşinin giderilmesi konusunda çok kullanıyorlarmış.
Aynı zamanda bakın ben göğüs hastalıklar poliklinik sekreteriyim. Yani ister istemez o işi yaptığınızda bir müddet sonra siz de isterseniz istemezseniz de yani bilgi sahibi oluyorsunuz. Bu duanın kanunu. Yani orada işte bir solunum, yani bir nevi solunum yolları, akciğer, öksürük, nefes darlığı falan hepsi bize. Nefes darlığına, solunum istiyorlarına çok iyi gelen bir bitki. Muhakkak e, insanların tüketmesi gerekir. Kokusu da apayrı güzel. Harbiden kokusu apayrı güzel. Ben bugün yine bunları toplayacağım. Çünkü bakın şurada bir şey var. Yeri var. Bak şunlar. Ee, işte yaban kekliği. Çok güzel. Harbiden de çok güzel. Harbiden çok güzel. Yani Allah yani öyle bir şeyler yaratmış ki, öyle güzel şeyler yaratmış ki insan ne kadar şükretsek azdır. Ben biraz toplayayım, geleceğim. Biraz daha şu dağlara doğru çıkacağız. Daha çıkacağız yani. Şöyle size şey yapayım. Bak şu na, e, nane diyorum. Yani nane de var. Nane de çok iyi. Faydaları çok çok iyi. Şunlar bak böyle taze. Koparıyorsun böyle, ben cebime koyuyorum. Sonra bunları kurutuyorum. Kurutmaya da bilirsin. Ama e, kurutmak iyidir şöyle. Kuruttuktan sonra böyle çorbada olsun. Efendime söyleyeyim. E, çayda olsun. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Yani hani pul biberi falan niyetine şey yapılıyor ya. İşte oralarda da siz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dua, hani Rabbim her şeyi duada zaten bize vermiş. Sadece diyor ki kulum diyor. Yani rızkı veren Allah'tır. Bak rızkı veren Allah'tır. Onun için biz de rızkımızın peşinde. İnsan zaten e, peşine düştüğünde ya da hareket ettiğinde nimetinin işte hani diyor, arayan Mevlasını bulur, belasını bulur derler ya. Aramak lazım, araştırmak lazım, okumak lazım arkadaş. Neyse. Daha devam edeceğiz. Bakın burada ne buldum. Bunlar e, işte elma ağaçları. Yabani mi herhalde? Evet, yabani. Aha, arı geldi. Bunlar yabani elma ağaçları. Geçenlerde çiçek açmışlardı. Bak şu anda tomurcuklanmış böyle, artık çağlı halini bulacak. Yani yaklaşık buradan bir iki ay sonra bir iki ay, bir iki ay sonra artık büyülür büyür. Bunlar yabani şeydir ya, kayısıdır. Hakkınızı helal edin, bilgi yanlış, algı Yanlış bilgi. Kayısı yani bir hafta iki hafta sonra bunlar büyük çağla haline gelebilir. Tuzumuzu alarak gelip buradan o çağlalarını yiyebiliriz. Ben yiyeceğim. Takipte kalarak yani o videoda çekeyim. Şimdi ileride bir tane ağaç daha var. Ona merak ettim. Farklı bir ağaca benziyor. Şu ormana doğru. Şu ormana doğru bir gideceğiz, dalacağız. Dalalım bakalım. Evet, o ağacımıza geldik. Bak ağacımız burada. Bu ağaç e, dişi ağaç değil, erkek ağaçtır. Tepesinde de bir tane kuş e, yuvası var böyle. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane kuş yuvası yapılmış. Bir tane değil, iki tane. İçinde bir şey var mı? Pek sanmam çünkü bir şey olsaydı şey yapardı. Yani daha yeni olurdu. Yeni olmadığı için bir şey yoktur. Evet, giderek buralar daha güzelleşiyor. Şu anda önemli bir zirveye kadar çıktım. Şehir merkezini görüyorsun zaten. Güneşin e, işte bırakabildiği kadar, gözükebildiği kadar görüyorsunuz. Hemen güzel manzara tabii bu ağaçlar. Bakın bu ağaçlar aynı zamanda erozyonu önlüyor. İşte kışın karın e, işte kar fırtınasından, rüzgardan, fırtınadan kayıp gitmesini önlüyor. Yani harbiden de bak ağaçlar olsun, ondan sonra taşlar olsun, her canlının bir böyle bir e, faydaları var ki insan bazen farkına varmıyor ya. Ay. Bu videomu burada bitireyim mi? Bu videomu burada bitireyim. Size bunun ikincisini çekeceğim, evet. İkincisini çekeceğim. Allah'ın izniyle bak şurası arka taraf. Şu. Şu ağaçların olduğu tepe sırt var ya, oraya kadar gideceğim bugün. Güneşin batmasına da çok var. Yani daha çok var. En az bir buçuk iki saatte yakın bir süre var. Biz bir saate gidebildiğimiz kadar gidebiliriz. Gidelim, ondan sonra Allah kerim. İkinci video çekeceğim. Beklemede kalın. Sizleri seviyorum. YouTube kanalımı seviyorum. Güle güle inşallah.